Rojava'da son derece, Suriye'de daha doğrusu söyleyeyim, son derece önemli gelişmeler yaşanıyor. İki gün önce e, Trump'ın U dönüşünü konuşmuştuk. Trump biliyorsunuz ademi merkezi bir sisteme hayır demişti. E, kendisi artık bu saatten sonra e, gerçekleşmesi gerektiği yönünde e, tavrını belirlemişti. Ama Rojava'da dediğim gibi son derece önemli gelişmeler, önemli e, kararlar alınıyor. Ahmet El Şara yani Colani de e, geri vites yaptı sevgili dostlar. Bu konuda Colani de geri vites yaptı. Bir nevi Demokratik Suriye güçlerin talebini kabul etmek zorunda kaldı. Her şeyden önce biliyorsunuz bir Paris'te bir toplantı olacaktı. Paris'teki toplantıya katılmama kararı aldı. Katılmama kararı ise Haseke'deki konferans. Haseke'deki konferans bugün Haseke'deki konferansı kabul etmek zorunda kaldı. Haseke'deki konferansı bütün talepleri kabul etmek zorunda kaldı. Bu da Amerika'nın baskısı, Amerika'nın baskısı ve Rojava Özerk Yönetimi'nin e, çabası sayesinde olduğunu da sizlere paylaşalım. Aslında bu sistem, ademi merkezci sistem e, bir nevi e, Sayın Öcalan'ın projesi olarak da lanse edebiliriz. Yani düşünün, Abdullah Öcalan e, bununla ilgili zaten e, daha önce de talimat vermişti. Rojava ile ilgili kırmızı çizgisi olduğunu dile getirmişti. Yani dönüp dolaşıyorlar, dönüp <laughs> dolaşıyorlar. E, Kürtlerin dediğine geliyorlar. Dönüp dolaşıp Kürtlerin geline diyorlar ve e, farkındaysın birkaç günde özellikle şunu dile getiriyordum. E, özellikle Ahmet El Şara'nın Ahmet El Şara'nın e, eskiden IŞİD bağlantıları da ileride ona sorun çıkarabileceği yönünde e, açıklamalarım olmuştu. Bu konuya da değinmiş. Yani Colani bu konuya da değinmiş. En çok IŞİD tarafından mağdur edilen kişi oymuş. Evet, en çok <laughs> mağdur edilen kişi kendisi olduğunu söylemiş. Dilerseniz e, yapmış olduğu açıklamanın tümünü sizlerle paylaşalım. Sonra yorumumuzu katacağız. Bu arada e, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile de e, Amerika Birleşik Devletleri e, A B D heyeti görüşmüş. Onda da son derece önemli açıklamalar var. Onu da sizlere paylaşacağım. Önce Colani'nin açıklamalarını sizlere paylaşalım. Suriye lideri Ahmet El Şara, Kürtlerin geçmişteki mağduriyetlerini kabul ederek kabul ederek ayrılık dışında tüm çözümleri müzakere edebileceğini söyledi. Süveyda içinde askeri çözümü masada olmadığını belirten Şara, federalizm bölünmeye giden bir yoldur. Çözümü ademi merkezciliktir açıklamasında bulunmuş. Ne oldu? Kulağını çektiler değil mi? Değil mi arkadaşlar? Gehviydik canım, gehvi. Kulağını çekmişler ya. Kulağını çekmişler. Gel buraya canım benim, gel buraya demişler. Sen kimsin ya?
Senin dosyan elimizde demişler arkadaşlar. Büyük ihtimalle dosyan elimizde. Özellikle onun içinde zaten IŞİD konusunda değindiğini görüyoruz. Bakın IŞİD konusunda net bir şekilde değindiğini görüyoruz. Devam edelim. Sevgili dostlar, Kuvveti El Nehar gazetesine yer alan habere göre Şara ülkedeki ayrılıkçı çağrılara sert bir dille karşı çıktı ve bu tür girişimler sadece bir hayal kalacağını vurguladı. Kürtlere de mesaj vermiş, haklarınızı güvencede ayrılık dışında her şey masada konuşabiliriz demiş. Şunu demiş Şara, Kürtler ve Süveyda halkı için halkı ile çözümler ancak ülke bütünlüğü çerçevesinde mümkündür açıklamasında bulunmuş. Devlet politikasının intikam değil hoşgörüye dayandığını belirten Suriye lideri, Kürtler ve Süveyda ile ayrılık dışında tüm çözümlere tartışılabiliriz diyerek diyalog kapısını aralıklı bıraktığını da görüyoruz. Ve şöyle devam ediyor. Geçmiş rejimler döneminde Kürtlerin yaşadığı haksızlıkları kabul ettiklerini belirten Şara, Kürtlerin geçmiş dönemdeki mağduriyetleri üzerine bir fikir birliği var. Artık hakları tek vatan içinde güvence altındadır. Çözüm için bir yol haritası sunan Şara, silahlı güçler Suriye ordusuna entegre olabilir. Ayrılık dışındaki tüm çözümlere müzakere masasında tartışılabilir ifadesi kullanarak diyalog kapısını açık bıraktı. Ve özellikle Süveyda'daki durum içinde çözüm askeri değil rızayla dayalı olacak demiş. Ve en önemli konu da şu şekil: Ahmet Şara hem Kürtlerin hem de diğer yerel unsurların talebine yanıt olarak Suriye'nin yeni yönetim modeli ilişkin vizyonunu da açıkladı. Federalizm Suriye halkı tarafından bölünmeye giden bir yol olarak görülebileceği belirten Şara, alternatif olarak federalizm yerine anayasada yer alan ve toplumsal bileşenlerin özelliklerini koruyan ademi merkezcilik uygulayabileceklerini ifadesini kullandı. E, artık net bir şekilde e, dediğim gibi arkadaşlar yayının başında da dedim. Ahmet El Şara demiş ki, Müslüman kardeşlerden değilim. IŞİD'den büyük zarar gördüm demiş. IŞİD'den büyük zarar gördüğünü dile getirmiş. Müslüman kardeşler cemaatine mensup olma, olmadığı belirten Şara, IŞİD'den en büyük zarar, zararı gören kendisinin olduğunu söyledi. Ahmet Şara bölgedeki tüm milliyetçi ve İslamcı, İslamcı ideolojilerin başarısız olduğunu da ifade etmiş. Başarısız olduğunu da ifade etmiş. <laughs> Ya, ya diyorum ya, kendini temize çıkarmaya çalışıyor. Kendi iş, üzerindeki IŞİD gömleği, kendi üstündeki IŞİD gömleği atmaya çalışıyor.
Sen IŞİD'sin. İlk günden bu yana yayında ben diyorum. Benim gözümde hala IŞİD'sin. Terör örgütü liderisin. Şimdi Demokratik Suriye güçleri seninle görüşüyorsa ne için görüşüyor? Diplomasi için görüşüyor. Yarın Suriye'de olacak bir durumda, olacak bir durumda insanlar demesin Kürtler çözüm için yol aramadı, direkt çatıştılar demesinler. Bunu demesinler diye, bak bunu demesinler diye devam ediyor. Görüşmeler devam ediyor ve bunu da söyleyeyim. Ademi merkezcilik sistemi kabul eden Ahmet El-Şara bir iki yıl sonra federalizmi de kabul edecek. Her ne kadar federal yapı bölünmeye, ayrımcılığa gidiyor diyorsa onu da kabul edecek. Düne kadar Haseke'deki konferansa karşılardı, kabul etmiyorlardı. Bu sistem ülkeyi bölmeye götürüp diyorlardı. Ne oldu da fikriniz değişti? Niye? Amerika dedi ki kardeşim Demokratik Suriye güçleri doğru yolda. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Net bir şekilde tavrını ortaya koydu. İki gün önce arkadaşlar farkındaysanız iki gün önce bu haberi verdiğimiz zaman bazı arkadaşlar ya diyor Metin, Metin Güneş uyduruyor. Trump'ın bir yerde bir açıklaması yok. Ya Trump direkt açıklama yapmaz. Trump'ın adamları var. Barak gibi. Farkındaysın onun üzerinde <clears throat> açıklamalar yapıyor. Onun üzerine açıklamalar yapıyor. Ona da değinildi. Onu da üstünü çizmişler. Onu da üstünü çizmişler. Şimdi gelelim ikinci haberimize. Gelelim ikinci haberimize. Arkadaşlar Mazlum Abdi A B D heyetiyle görüştü. Gündem Demokratik Suriye güçlerine destek ve orduya entegrasyon. A B D Senato Dış İlişkiler Komitesi'nden Senatör ve Tom Barak'tan oluşan A B D heyeti Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile görüştü. Görüşmede Demokratik Suriye Güçleri Suriye ordusuna entegrasyonu ele alındı. A B D'nin Türkiye Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barak başkanlığındaki üst düzey bir A B D heyeti bugün hem Suriye'de bir dizi görüşme gerçekleşti. Heyette Senatör Jean Şahan Navi ne Navi acema kadı Navi çap xuynim. İngilizce İngilizce mijtine. Senatör senatör diyeceğiz arkadaşlar. Ayrıca Temsilci Meclisi üyesi Joe Wilson da yer aldı. Şam'da Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet El-Şara ile görüşen heyet ayrıca Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile bir araya geldi. Senato Dışişleri Komitesi'nin internet sitesine ziyaretle ilgili yapılan açıklamaya göre Senatör Şahan hem Mazlum Abdi ile yaptığı görüşmede Demokratik Suriye Güçlerinin desteklerini iletti. Bakın, Bu senato, bu senato kaç yıldır Kürtlerin yanında. Hatta hatırlarsanız Afrin olayında işte e, Amerika Kürtleri yalnız bıraktı, Demokratik Suriye güçleri yalnız bıraktı açıklamaları vardı değil mi? <clears throat> O zaman bile Trump'a karşı çıkmıştı. Bak o zaman bile Trump'a karşı çıktığını net bir şekilde görmüştü. Ama bugün net bir şekilde Demokratik Suriye güçlerine desteklerini iletiyor. Görüşmede Demokratik Suriye güçleri Suriye Silahlı Kuvvetleri'nin entegrasyonu masaya yatırıldı. Ancak Demokratik Suriye güçlerinin görüşmeyle ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Yeni Suriye'nin ortağı olmaya hazırız. Bu önemli. Heyet ayrıca Suriye Çalışma ve Sosyal İşleri Bakanı Hint Kavatlı ile sivil toplum güçlendirmesi, savaş suçlarıyla hesap verebilirlik, barış ve yeniden yapılanma konularda görüştü. Senatör e, Sayanı kentindeki Aziz Eframi Süryani Ortodoks Manastırı'nda düzenlenen Barış ve Diyalog Konferansı farklı etnik ve inanç grupları, dini liderler ve sivil toplum temsilcileri de buluştu. Ziyaretin ardından açıklama yapan senatör, Esad rejiminden kurtulduktan sonra kendi ayakları üzerine durabilen bir Suriye, Orta Doğu'da bölgesel istikrarın temel taşı olacaktır. Amerika doğru yönde ilerleyen yeni bir Suriye'nin ortağı olmaya hazırdır. Kalıcı barış ve refah için mücadele etmeye devam edeceğiz açıklamasında bulunmuş.